Beni çek beni.
Suyun içinde çekeydiniz.
Ya sen şuna bak.
Bence de.
Ya sen şuna bak.
Yok, onun hiç şeyi yok bence.
Suyun içinde çekeydiniz.
O da girebilir.
Anne, biz biraz daha yüzek.
Şeyin başına
Ben yüzmeyeceğim. Ben doldururum. Fotoğraf.
Dur dur. Yanan manan.
Yeter.
Kurban olaydım sanki var ya.
Şurada dolacağız.
Baba, denize de gideceğiz mi?
Zeyno
Ya sabır ya.
Baba, denize de gireceğiz. Zeynep çok. Baba, denize de gireceğiz.
Deniz yok.
Denize.
Bak, üstünü değiştirsen bir daha giydirmem.
Yeter, girmeyin. Bu tarafa gideceğiz yeter.
Şurada gördüğümüz vardı ya. Girmeyelim. Anne, şurada gördüğümüz vardı ya.
Evet.
Ona girmeyelim.
O tarafa gideceğiz yeter.
Ona girmeyelim.
Tamam, hadi git gir de eve gideceğiz. Girmeyeceksen altını değiştir.
Polisler nerede?
Çembere devam et böyle.
Ay, geçemedim bir yerden. Döndüm durdum yerimde.
Ayakkabın mı?
Git gir Ahmet
Şu bardağı bakayım ablasını Yiğit.
Tamam. Kimle yüzecek?
Geliyorum. Bir daha girmek yok, tamam mı? O zaman git gir. Tamam, gir sonra üstü. Bu son kıyafet, kıyafet yok.
Görüntülü. Şey, ben arayamam da arıyor musun sen? Hadi bakalım.